<laughs>
Bu ne?
Üzerinize afiyet. Bugünden itibaren balık yasağı kalkmıştır. Bundan sonra sazan avına gideceğim.
İyi de evde zaten bir tane sazan yok mu? İkinci sazana ne gerek var?
Doğru söylüyorsun. Ben oltaya attım. Senin gibi sazanlar da geldi benimle evlendi.
Puh, yazıklar olsun sana.
Onu bunu boş ver de manda duymadan benim hemen balığa gitmem lazım. Çünkü benim yerimi bir tek o biliyor.
Bir tek sen akıllısın zaten. Onun haberi yoktur.
Ne oluyor lan, düğün mü var?
Balık yasağı kalktı. Bundan iyi değil mi olur?
Ulan oğlum sana kim söyledi?
Vallahi ben söylemedim.
Balıklar her gün rüyama giriyordu. Ben de her gün gidip polislere soruyordum.
Ulan oğlum bir gün de bana balık tutarken rahat verin ya.
İyi de baraj babanın yeri mi senin?
Tamam da ben bu sazanı kendimle götürdüğüm zaman oradaki balıklar bunu gördüğünde diyor ki bizden daha büyük sazan varmış, bizim gitmemize gerek yok.
Ben sizin konuşmalarınızla uğraşamam. Ben balığa gitmem lazım.
Lan gitme lan, yerimi alma benim, git.
Yerime.